Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Yayazula kitabını anlatacağım. Aslında bu fare ve farenin aklını kullanmasıyla ilgili fındık faresinin ve anlatmaya başlıyorum. Fare ilk böyle e, karanlık ormanda dolaşırken tilkiyle karşılaşıyor ve çok lezzetli ve ben onu indirme, mideye indirmem lazım diyor. Ve e, fındık faresi de diyor ki ben Yayazula diye bir yaratıkla buluşacağım. Nerede diyor tilki? Hemen şurada, nehir, nehirin kenarısın, kenarında. E, ve bana en sevdiği yemeği yapacak. Tilki kavurma diyor. Ve tilki de şöyle diyor. Aa, e, hayır hayır hayır. E, benim biraz işim var. Ba- git, ben gitmek gitmek zorundayım diyor. Ve sonra da e, bir ok gibi fırlıyor. Sonra baykuşla karşılaşıyor. Bay, baykuşla e, tilkinin dediği gibi hmm, şunu bir indirsem mideye diyor. Ve onu da şöyle diyor. Ben Yayazula diye birisini birisiyle buluşacağım diyor. Baykuş nerede diyor. Tam şurada, dağın kenarında diyor. Ve sonra da bana en sevdiği şey yapacak. Baykuşlu kek diyor. Ve sonra da iş, biraz işim var diyor ve hemen korkup kaçıyor. Sonra yılan yılanı görüyor. Yılan da aynısını söylüyor. Ve aynısı oluyor. Her, her, her seferinde aynısı oluyor ama yani söyledikleri farklı. Ee, sadece fındık farenin farklı. Arkadaşlar aslında sonra e, Yayazula mı diye bir şey söylüyor yılan. Sonra diyor ki fındık faresi bana, ve bana da en sevdiği şey yapacak. Yılan yılan çorbası diyor. Ve onu da kaçıyor yani işte. Ve sonra da e, turuncu göz turuncu gözleri kapkara sardık di, sarkar dili tüm sırtını kaplar mor dikenleri.
E, fındık faresi yolda yürüyor. Yürüyor, yürüyüş yapıyor yani. Sonra Yayazula'yı görüyor. Arkadaşlar göstereyim Yayazula'yı. Bu yaratık. Yayazula'yı görüyor ve ah diyor. Bağırıyor, oku, okuyun bak ah diyor. Ve sonra da e, tam da düşündüğü gibi bir yaratık. Ve ona diyor ki bütün ormandaki bütün hayvanlar benden korkar diyor. Yayazula da diyor ki görelim o zaman diyor demiş diyordu. Sonra da yılan yılanı görüyorlar ilk. Yılan yılana da bakın Yayazula diyor ve e, aa bay bay. Ee, dur arkadaşım geldi, bay bay, hemen kaçıyor. Sonra baykuşa görüyorlar. Bakın işte ben diyor fare. Aa hemen ben kaçayım yani benim işlerim var daha bitmedi diyor. Ve sonra da tilkiyi görüyorlar. Tilki de ok gibi fırlıyor. Konuşmaya bile fırsat bul, bul, bulmuyor. Ve sonra sonrasında da Yayazula Yayazula da kaçıyor ve Yayazula'yı yani e, Yayazula ona istediği her istediğini veririm diyor ve ben e, fındık faresi de bir tane birkaç peynir ve fındık istiyor. Ve sonra da dayanamıyor ve e, Yayazula'yı da yiyor. Masalımız bitti. Artık e, her gün video çekeceğim. Dün çekemedim. Özür dilerim. Bay bay.